Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, çok bekledim biliyorum ama neyse arkadaşlar. İki gündür video gelmiyor arkadaşlar. Hem kupa kasıyorum hem de işlerim vardı arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar her maç kaybetme birisi vardı videosuna, ilk videosuna arkadaşlar tam tamına 5 like gelmiş. Yani yine iyi arkadaşlar. Hemen ben başlarım. Şöyle bir dakika arkadaşlar, bir tane sayı tutturmam gerekiyor. Öyle 7. Şöyle 4, 6, 7. Dynamite'la ilk ikiye giremezsem yine arkadaşlar. Üçüncü serisinde de ilk iki olur. 4'te ama 1 olur bence. Öyle düşünüyorum ben. Şöyle 1, 2, 3. Hayır hayır, Barley var. Barley gel bakayım kardeşim. Sen oynamayı bilmiyorsun. Güzel. İki kişi kestik. Burada biri mi var? Abi sanki burada biri var ya. Yok burada. Tamam, devam ediyoruz. Rico var. Abi al şunu. Ye kafana kardeşim. Hayır hayır hayır, öleceğim öleceğim öleceğim. Ya abi. Bir su bardağı içeceğiz başından. Olmaz abi böyle şey ya. Vallahi. Bir dakika arkadaşlar, hemen içiyorum ben. Evet içtim arkadaşlar. Hemen şöyle. Ay yine sayı tutturacaktım ya Allah'ım. Hemen 10. 3, 6, 9, 10. Poco. Abi Poco sıkıntı ya. Yine gideceğiz gibi duruyor ama bilmem yani. İlk ikiye belki kalırız. Çalıda pusmayacağım. Yoksa yani önümüzü bul çıktı mı kesildik. Carl Colt. Hadi bakalım. Dışarıdan inşaat sesleri geliyor. Şöyle bir şöyle. Sen ne yapıyorsun kardeşim? Gel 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 gel. Şöyle aldım da bu Colt başımıza bela olacak. Bir dakika. Ya abi. <laughs> Bugün çok kötü oynuyorum cidden ya. Böyle bir şey olamaz abi. Yine yenildik. Eksi ikimizi aldık. Düzgün. Yani artık kendi karakterimi seçmiyorum. Sayılı. Hemen ikinciyi içiyorum. Arkadaşlar.
2'de 0 gidiyoruz. Hemen şöyle. Ay yine abi <laughs> ben neden bu kadar unutkanım ya? 12. 12 karakterim var mı onu da bilmiyorum. Ha, 13 varmış. 3, 6, 9, 12, Jackie. Bu arada inşaatçı Jackie skin'i var arkadaşlar. Abi bu sefer kazanmak istiyorum. Kazanacağım. Hemen Shelly'yi alabiliriz. Yani inşallah şöyle. Abi ya neden bunlar bu kadar iyi oynuyor abi? Bu kadar iyi oynuyor. Daha 13 rütbeyim zaten. Bu kadar iyi oynadıkları düşünmemiştim abi. Yani bilmiyorum. Hemen içiyorum abi. En sonunda su içerek öldü Murathan diyecekler. Hemen Elsa'yı seçeceğim. 13. <laughs> Sonuncuyu söyledim. Şöyle yanlışlıkla tıkladım oraya. Hemen 13 sende. Sen de sana güveniyorum. Lütfen sen de abi. Neden ben bu kadar kötü oynuyorum? Videoya başladım. Şanssızlık geldi herhalde.
Down, everyone.
Hemen koş ortaya. Ortada 4 tane kutu var. Şunu alacağım. O beklesin bir. 4 tane nerede? Heh, onlar orada. Şimdi biri gelmeden almamız gerekiyor bunları. Hadi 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 mermi dol. Üçünü aynı anda atacağım. Şöyle 1, 2, 3. Güzel. 4 tane yükü tek de aldık. Bibi var. Ya Jesse o benim kutum. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun Jesse? Şöyle alayım ben onu. Güzel. Poco vardı orada. Şöyle 1, şöyle 2, şöyle 3. Şöyle 4. Güzel. Poco gel bakayım kardeşim, seni de keseceğim. Abi ya ne yapıyorsun? Gel ya, uğraştırma bak. Şöyle güzel 7 yükümüz oldu. Şu an Bull'u bile kesebilirim, bir canım da olsun. Güzel. Şöyle neredesin? Karlı keselim ilk. Abi bir dakika, ölmemem lazım. Ölmemem lazım. Abi ilk iki kalamadık cidden mi ya? Sen diye. Abi yazıklar olsun böyle şey ya. Olmaz abi. Arkadaşlar gerçekten sıkıntı yani, bilmiyorum. Hemen içiyorum ben. İçiyorum bir dakika arkadaşlar. Şöyle.
Arkadaşlar neden bu kadar şanslıyım? Yorumlara yazın. <laughs> Şaka yapıyorum. Hemen. Ha abi yine sayı tutacağım. 4 1 2 3 4 bul abi. Yani artık bulla da birinci olamazsam bilmiyorum ya. Bir bardak da içmeyeyim bence de arkadaşlar, değil mi? Şimdi şöyle 1 2 3. Primo, o kutuyu neden bana sanmıyorsun? Sana hiç yakışır mı böyle şeyler? Güzel. 3 yükü aldık. Nani var. Nani nani nani. Hayatta ölmemem gerekiyor şu an. Güzel. Nani sıkıntı yaratırdı. Kestik en azından. Bir dakika, herkes ortada la. Şöyle bir. Aha, tek atıyorum sanki. Şöyle. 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 Oo, ikisini aynı anda aldım. Sen de gel. Sen de gel. Shelly mi o? Kardeşim Shelly kesildi diyecektim. Abi. Üçüncü oldum. Üçüncü oldum. <laughs> Arkadaşlar neden bu kadar şanslıyım ya? Neden? Neden abi? Yine içiyorum ve kriz geçireceğim arkadaşlar. 2 gün sonra eğer yani ölürsem bilmiyorum. Murat Han haberleri çıkar. Sudan öldü. <laughs> Su içe içe. Hemen böyle arkadaşlar. İçeceğim suyumu. Yani böyle bir seriyi neden başlattım hiç bilmiyorum. Vallahi içiyorum gerçekten ha. Kusmak üzereyim arkadaşlar. Yani vallahi bittim ya. Hemen bir tane de gameplay videosu. Hani hemen video arkadaşlar hemen bir tane daha maç atalım. Yani bunda su içmeyeceğim. Sen öylesini atacağım. Daryl'la abi gerçekten kusmak üzereyim ya. Çok kötüyüm. Arkadaşlar bunun devamı için, bana moral olması için lütfen 6 like. Yani çok kötü durumdayım ya. Şöyle. İşim çıkmazsa yarın yine video atacağım. Şöyle. Abi gel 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 gel. Allah'tan bunda su içmiyoruz diyeceğim de bunda da kupa düştük işte, sıkıntı. Hemen son bir maç daha atmak istiyorum hızlıca. Şöyle. Kimle atalım? En düşük kupalı karakter kim? Yani neyse, hemen ben Jackie ile atacağım. İnşaatçı Jackie.
Abi çok kötüyüm ya. Arkadaşlar buna yeni bir şeyler ekleyebilirim. Her maç kaybettiğimde bir şey yiyorum. Yani ama ödül olarak değil yani kötü bir şey olacak. Yani o yüzden sizin like'larınıza göre değişik şeyler, kanalımızın büyümesi için abone olmanız yani ve bildirimleri açmanız güzel olur benim için gerçekten. Çünkü 27 aboneyiz, kocaman bir aileyiz yani. Şöyle. Şöyle içeriye gitmeyeceğim. Hadi bakalım. 1, 2, 3. Yarın ne videosu gelecek bilmiyorum arkadaşlar. Eğer konu bulamazsam ya TikTok gelir ya da animasyon videosu gelebilir. Şöyle bir, şöyle iki, şöyle üç. Şöyle dört. Ya abi kaçma ya. Primo. Hayır hayır hayır. Heh, güzel. İlk üçe kaldık. Abi bu şeliler neden bu kadar sıkıntı ya? Hayır hayır hayır. Vur vur vur. Güzel. Yani şu an ilk ikiye kaldım. Yani su içme yani şeyinde kalmadım. Bunda kaldım ya. Yok böyle bir şey. <laughs> Hemen orada son kişiyi de kesip videoyu kapatacağım. Nerede ya o kişi? Gel bakayım. Şöyle bir güzel. Aldık başarıyla. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle bir video geldi. <laughs> Yani yarın ne videosu gelecek bilmiyorum. Ama siz beğendiyseniz iyi olur. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.